Merhaba arkadaşlar, selamlar. Güzel bir kol çantası öreceğiz sizinle. Bunun için ipek ribbon ipimiz var ve üç buçuk milimetrelik tığımız var. üç yumak ipek ribbon ipimiz yeterli olacaktır. Şimdi arkadaşlar yirmi dokuz adet zincir çekiyorum. Şu üstte tam bu kısma batıyorum. Bu üst kısma geçtim ve batarak sık iğne yaparak bu şekilde sık iğne yaparak bunu dikdörtgen taban olarak öreceğiz. Başa kadar gideceğim. Ben bu uç kısma geldim. Bu uç kısmı tam buraya şöyle bir, şöyle iki, yani bu uç kısma üç kez batıyorum. Döndüm tek tek. Evet, şimdi arkadaşlar ben bu kısma geldim ya, uç kısma. İlmeğin içerisine bir tane batıyorum, çekiyorum. Bunu örüyorum. Şu yan tarafa bu şekilde çekiyorum ve kilitliyorum. Tam bu dip kısma şöyle bir, şöyle iki ve şöyle üç sık iğne. Yanına tek tek sık iğne yapıyoruz. Evet arkadaşlar, tam buraya ben bir, iki ve üç. Yani bir tane ilmeğimizin arasına üç tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. Hemen bir tane yanına da bir tane ve yanına da üç tane batıyoruz aynı ilmeğin içine. Diğer baş kısma kadar ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buraya da bir, şöyle iki, şöyle üç battım. Şöyle geldim. Bir tane çektim. Yan kısma da bu şekilde kapattım, ördüm. Hemen bunun yine dip kısmına bir tane, bir, iki, üç tane sık iğnenin sağ tarafındaki iki tane sık iğnenin ortasına bir, iki, şöyle üç. Sonrasında tek tek gidiyoruz arkadaşlar. Üçlünün olduğu sağdaki ikili sık iğnenin içerisine bir, iki ve üç. Bundan sonrasını tek tek sık iğne yapıyorum. Bu taban kısmını çok iyi izlemeniz lazım arkadaşlar. Bunun tabanını güzel eğer izlemezseniz çantanız güzel durmayacaktır. üç tane sık iğnenin bu sağ tarafta kalan buraya da üç tane, yani şuraya bir, iki dedik. Bir tane daha sık iğnemizi yaptık. Üçüncüyü bitirdik ve bundan sonrasında artık tek tek sık iğne yaparak burada da üçlünün bu kısmına üç tane. Şöyle bir, yanına birer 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 şuraya tutturuyorum ve kapatıyorum. Zincirimi çekiyorum. Bu kısma geldik arkadaşlar. Şurada bir, şuraya iki, yani üçlünün bu kısmına üç tane batıyorum. Bu gördüğünüz hep dışa, üç tane dışa bu ikililerin arasına batarken buna da hep içe üç tane batıyoruz. Yani taban üçer üçer yanlardan büyüyerek gidiyor ve dikdörtgen bir şekil oluşacak. Yani güzel işler çıkarıp güzel çantalar örmenizi çok istiyorum. sekiz sıra ördüm. Ben bunu on iki sıra yapacağım arkadaşlar. sekiz sıra kadar ördüm. Buna ben birkaç sıra daha gideceğim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorduk? bir, köşelere üç batıyorum. Gene gösteriyorum. Kaydırarak gidiyoruz. Büyütüyoruz. Çantamızı büyüteceğiz. Hemen bu yan tarafa üç tane sık iğnemi gene aynı şekilde gösteriyorum size yapılışını. üç tane sık iğnemi yaptım. Şöyle bir yirmi yedi santim, on bir santimde enini yaptım. Sonrasında bir zincirimi çektim. Şimdi arka ilmeklerden alarak tabanın üst kısmına çıkıyorum.
Şimdi burada çantamızı kilitleyeceğiz. Ve bu şekilde arkadaşlar kaydırarak, bunu özellikle yapıyorum çünkü çantanın dik durması lazım. Kısmının dik durmasını sağlayacak. Böyle kaydırarak bu şekilde gidiyorum. Alttan alıyorum ilmeğimi, örmüyorum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben artık hiçbir şey yapmadan sadece sık iğne yapacağım. Sık iğnemizde arkadaşlar böyle alttan alarak bakın. Bu çapraz bir model oluşturacak. Yani buradan alttan alıp sonra gene alttan. Bu daha sert bir örgü tekniği. Yani sık iğneye nazaran ben genelde bunu sırt çantalarında bu örgü tekniğini daha çok tercih ediyorum. Ben şimdi üst kısma kadar örerek geldim. Ben bu kısımları eşitleyerek içeri alacağım. Şimdi burayı öreceğiz beraber. Evet arkadaşlar, şimdi bunun üzerine biz kapak yapacağız. Bu sihirli halka denilen halkayı yapıyorum. Arkadaşlar. Şöyle iki. Sihirli halkamın içerisine altı tane sık iğne yaptım. Kapattım.
Sonra bir zincir çektim. Hemen bu yan tarafa battım. iki. İlmeklerin arasına ikişer ikişer sık iğne yapıyorum. Şurada bir tanesini bırakıyorum arkadaşlar. Beşine yaptım, bir tanesini bıraktım. Şu şekilde döndüm. Tam buraya zincir falan çekmiyorum. Bu kısmın düz durması için bir tane battım. Hemen yanına bir tane. Burayı da sık iğne yaparak gidiyorum. Şimdi ben bir üst kısma geçtim. Burada da arkadaşlar tam buraya bir tane. Yanına iki tane sık iğne. Yani bir, iki, bir, iki. Şu uç kısma geldim ya arkadaşlar. Buranın böyle durmaması lazım. Yani burası iyice düzleşti. Dönüyorum. Şimdi hemen yanına bir tane batıyorum. Zincir falan çekmiyorum bakın. Sonrasında buraya bir ve iki. Yani burayı da bir, iki, bir, iki gideceğiz. bir, buraya iki. Buranın düz olmasını sağlayan buraya batmanız. Buraya geldim. Şimdi burada bir tane buraya batıyorum. Buraya bir, iki tane. Yani gene bu üst kısımda da iki, bir, iki, bir. Gene herhangi bir zincir bir şey çekme. Burayı sadece sık iğne. Toparlasın. Çünkü artırmanın arasına atalım sık iğneyi. Toparlaması lazım modeli. Buraya iki zincir çektim arkadaşlar. Döndüm. Bir tane doladım. Bu dip kısma battım. Trabzan yapıyorum ikili. Doluyorum. Batıyorum yan tarafa iki ve iki. Doluyorum. Tam buraya batıyorum. iki ve iki. Böyle tek tek gideceğiz trabzan yaparak. Ben bu üst kısma da geldim. Şimdi bu yan taraftan başlayarak bunun üzerine iki, üç, dört sık iğne yaptım ya arkadaşlar. Beşinci sık iğnemi çift yapacağım. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğnem çift. Yani dört sık iğne bir çift. Üste geçtiğimde arkadaşlar döndüm. Burayı iki tek bir çift. iki tek Bir çift. Evet arkadaşlar, buraya geldim. Burada bir tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Doladım. İkili trabzan yapacağım arkadaşlar ben buraya. Buraya geldim. Burada da bir tane zincir çektim, döndüm. Bir tane doladım tığıma. Buraya ikili trabzan yaptım. Bir de yanına. Evet, sonrasında bir, iki zincir çekiyorum. Doluyorum. Bir, ikinci ilmeğe battım. Bir, iki zincir çektim. Doladım. Bir değil, ikinci ilmeğe battım. Bir, iki zincir doladım. Bir değil, ikinci ilmeğe battım. Arkadaşlar üst kısmı sadece sık iğne yapacağım. Tam bu trabzanın olduğu bu kısım var ya, oraya bir tane, ortaya iki tane. Şöyle. Trabzanın tam üzerine şuraya bir tane sık iğne, bu arasına ara boşluğa iki tane. Evet arkadaşlar, buraya döndüm. Burada da şöyle bir şey yapıyorum. Şuraya hemen yan tarafına bir tane trabzan yapıyorum. İkili. Doluyorum. Bir yanına daha ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında arkadaşlar bir zincir çekiyorum buraya. Doluyorum, bir bırakıyorum. Tam buraya bir ve iki kez doluyorum. Bu şekilde. Bir zincir çekiyorum. Doluyorum. Bir bırakıyorum. Tam buraya bir, iki doluyorum. Bir zincir doluyoruz, bir bırakıyoruz. Bir, iki doladım ve hepsini bir çektim. Şöyle fıstık modeli yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu üst kısmı öreceğim. Şimdi şöyle yapacağım. Bir tane zincir çekeceğim. Şu aradaki ilmeklere batacağım. Ben burayı iki sıra öreceğim. Çünkü buranın kapak kısmına dikilmesi için düzenli durması, en azından buranın bütün olarak bu şekilde düz durması lazım. Şimdi arkadaşlar ben buraya bir sıra daha gideceğim. Döneceğim. Bir sıra daha gideceğim. Sonra bunu çantamıza tutturacağız. Çantamızın kapağını şu şekilde dikeceğim ben. Evet. Şu üst kısmını çantamızın dikelim.
Kilidimizi de takıyorum ben. Arkadaşlar tam ortalayalım. Şöyle. Bu da kilidimizin şöyle alt kısmı. Onu da böyle ölçelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi kulpunu yapacağız çantamızın. Instagram üzerinden S H Z Handmade örgü çantalar yaptıklarınızı yollayabilirsiniz. Hikayemde paylaşmak isterim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.